Merhaba değerli hocalarım. Bugün okul risk haritalarının hazırlama aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yönetmeliği'nin 18. maddesine göre Kasım ayı içerisinde okul risk haritaları hazırlanarak rehberlik ve araştırma merkezlerine gönderilmesi gerekmekte. Bugün de bu aşamaları göreceğiz. Şereflikoçhisar Rehberlik Araştırma Merkezi sayfası üzerinden aldığımız sınıf risk haritalarını sınıf öğretmenlerimize dağıtıyoruz. Sınıf öğretmenleri burada öğrencilerin isimlerini yazacak. Burada da maddeler var. Anne en fazla ilkokul mezunu, tek çocuk olan vesaire diye burada maddelerimiz var. Bu maddelerden işaretleme yaparak bu maddelere yönelik sınıfında kaç tane çocuk var, bunları en alt satıra toplam sayıyı yazacak. Daha sonra sınıf öğretmenleri bunları doldurarak sizlere teslim edecek. Okulumuzda rehber öğretmen varsa rehber öğretmene, yoksa okul müdürüne bu sınıf risk haritalarını teslim edecek. Bunları teslim ettikten sonra bizim istediğimiz şey sınıf risk haritaları değil. İkinci listemiz olan okul risk haritasını oluşturacağız sınıfları toplayarak. Biz burada okulumuzdaki bütün sınıfları buraya yazarak az önce gelen şu maddelerde toplam maddeleri, yani her sınıfta toplam olan şu alt sütunu buradaki ilgili sınıf sütununa sayılarını gireceğiz. Ve okulumuzdaki sınıfların hepsini girdikten sonra aşağıda, bunların Excel dosyaları var, az sonra göstereceğim. Aşağıda toplam sayılar oluşacak. Size attığımız linke okulun bu toplam sayılarını girmeniz gerekmekte. Kesinlikle linki sınıf öğretmenlerine atarak ayrı ayrı veri girişi yapmayınız. Her okul bir tane veri girişi yapması gerekmekte. Şimdi bu risk haritalarını nereden indireceğimiz konusuna açıklamak istiyorum. Evet, burada bizim web sitemiz var. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra bakın aşağı indiğimiz zaman okul resminin olduğu okul risk haritası kısmında veri girişi yapacağımız yer burası. Aynı zamanda bütün dokümanları da buradan indirebiliriz. Bakın burada gerekli açıklamalar var. İlk önce buradan sınıf risk haritasını indiriyoruz. Ve bu sınıf risk haritasını yazıcıdan çıktı alarak sınıf öğretmenlerimize dağıtıyoruz. Sınıf öğretmenlerinden gelen risk haritalarını alarak buradaki okul risk harita yazan kısım var. Sınıf sınıf sayıları girdiğimizde Excel tablosunda aşağıda bizlere toplam sayıyı verecek. Evet, şurada toplam sayıyı verecek. Maddeleri alarak tek bir veride burada bakın okul risk haritası veri girişi, aynı sayfadayım yine. Veri girişi var aşağıda. Bunu ister telefondan ister bilgisayardan yapabilirsiniz.
Okul adımızı seçiyoruz. Bir defa giriş yapacağız. Veri girişi yapan kişinin sizlerin adınız, soyadınız, telefon numaranız. Daha sonra mesela ilk sorumuz anne en fazla olan ilkokul mezunu öğrenci sayısı. Buraya rakamlarla kaç öğrencimiz varsa, buna yönelik kaç öğrencimiz varsa bunları giriyoruz ve en sonunda gönder dediğimiz zaman sonuçlarınız bize gelmiş oluyor. Çalışmalar.